Tayvan, Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasındaki anlaşmazlık konularından biri. A B D olası bir Çin saldırısı durumunda Tayvan'ı koruyacağı mesajını sık sık dile getiriyor. Son olarak Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, olası bir saldırıda müttefiklerimizle birlikte harekete geçeceğiz dedi.
Constant contact Americans remain in Afghanistan.
Washington'a AUKUS ittifakı kurduğu Avustralya'da bu müttefiklerden olduğunu kanıtlarcasına açıklamaya destek verdi. Avustralya Savunma Bakanı Peter Dutton, Pekin yönetiminin Tayvan'a girme niyeti konusunda çok net olduğu yorumunu yaptı. A B D'nin buna engel olma girişimlerini desteklememelerinin akıl almaz olacağını söyledi. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasında yeni olmayan Tayvan gerginliği son dönemde yeniden tırmanışa geçti. Çin birkaç gün önce savaşa hazırlık adı altında Tayvan Boğazı yakınlarında tatbikat düzenledi. Tatbikat sürerken A B D Kongre üyeleri askeri uçakla Tayvan'a gitti. Pekin buna da tepki gösterdi. Pekin yönetimi tek Çin ilkesini benimseyerek Tayvan'ın kendi topraklarının parçası olduğunu savunuyor. Tayvan'ın diğer ülkelerle doğrudan diplomatik ilişkiler kurmasına, Birleşmiş Milletler'de ve diğer uluslararası kuruluşlarda temsil edilmesine karşı çıkıyor.